Aşağı bakayım.
Adın efsaneymiş abi.
Evet, set çok güzel.
Yayın başlığını değiştireyim miydik abi?
Değiştirdim.
Ha, şimdi güncelle.
Hı.
Molotof geldi.
Ama silah çok güzel ya. Bak bayağı hakim güzel.
Sağ ol.
Materyal öyle.
O ne lan?
Parça verdi.
Şarjör geldi. Hızlı şarjör.
İyi, sen Twitter ya.
yüzde yüz oldu bak hele.
Anasını satayım. Yüzde yüzde bir tane vermez.
yüzde yüze kadar doldurana kadar vermedi bak. Kaç tane? yetmiş tane vardı. altmış iki.
Eyvallah eyvallah.
Güzel materyal verdi.
Materyal versene ya.
He? He he gayet açık. Alıyorum alıyorum. Kayıt aldım.
Oradan bir seti ver. Bir set verse tamam.
Parçaya dönüştü mü abi Molotov?
Lütfen şu.
Dönüşür. Ya git bak
Yok ama yüzde yüz olmadan vermiyor. Yine yüzde yüze gidiyor ha.
Yoksa vermiyor.
Evet.
Animasyonu geçti mi vursan abi?
Animasyonu geçti, şöyle bir benim taktiği yapayım abi.
Tekli vursana katil. Tekli vur. <clears throat> Bir dört beş tane tekli vur ya.
Tamam demek ki olacak. altı x geldi. Tam güzel. Şimdi güzel olmaya geçti.
Bir tane daha ver ya. Boyan var mı? <clears throat>
Var var. altı yüz yetmiş dokuz tane fuller.
İyi, yeter, çok. Sandık. Ya. Çanta manta vereydin.
üç iki verdi. Bomba geldi. Sandık hiçbir şey vermedi ya. Başlarda yüzde aldık. Bu yüzde
Allah.
Yani abi.
bir kere verdi. Tam güzel. Bir materyal birkaç daha verdi. Bir de atması lazım artık benim ya.
Mirsine.
Yani
Ver de gidelim ya. <clears throat> Tekli vur ya.
Vurayım.
Ne varsa tekli de var ya. Yüzde yüzde vermez değil mi?
yüzde yüz yapmadım daha. Yok onun yanındakini aldım.
Hı.
Kenardaki.
He.
Silah verdi.
Ya.
Hele şükür ya.
Hadi şükür bir şey verdi.
Kaç parça oldu abi?
Parça fulluyor ya, alıyor. altı, dokuz, on iki, on üç, on dört. on dört vardı. Parça fazlasına var da takası da kalsın ya Ahmet. Açalım.
Takatır kalsın yani.
Kaç?
Takas yapıyor ya.
Bir taş da verdi. Seti verecek ya, içinden bir set, set verecek.
Sen öyle dediysen biz set alamam abi. <laughs>
<laughs> Bir taş daha verdi. Nalet sandık. Hep ondan.
Son onlu iki tane taş verdi.
Bir taş bir materyal güzel.
Materyal.
Son onlu. Oo güzel oldu. Bu elbiseden de iyi.
Silah verdi.
Aynen.
Ee,
Şuraya başmanın bir anlamı yok abi. Alalım. Alalım abi. Alalım abi.
doksan altı.
O da tamam. Geri dönemde falan bir şeyimiz yok zaten. Direktif bombası var. Bu ne zaman geldi lan? Bunu ne zaman aldık biz de?
Abi R P'den o. R P R P.
R P R P.
Ha öyle mi? <laughs> Dedim bu nereden çıktı?
Onu da geliştir. He, onu da geliştir.
Dur önce şunu yapalım da.
Fatih onu da geliştir. yedi seviye değil mi bu? sekiz mi?
sekiz sekiz. otuz sekiz tane gidiyor buna.
İki seviye mi? Ha? sekiz, yüz. Buradan çok gider ya. Aşağı ateş ediyor.
Oo on tane.
Ne lan?
Neymiş abi?
Tamam.
Oldun ha.
Yakıyor, yemin ederim var ya yakıyor.
Nereden? <laughs> Aşık olduk.
Aşık oldum. <laughs> Oh lobar.
Başka bir şey yoktu herhalde değil mi? Ha, silahımız var.
Yok başka.
Nerede silahımız?
O da açsana. O da açarsa bir kuşan onu. Bak şimdi vurma efekti nasıl ya onu dene.
Aynen abi.
Oo.
Onun ne oldu? Bu ne lan? Yani ucundan bir oturuyor ne diye.
<laughs>
<laughs>
Düşme ha.
Düşme Ahmet'im.